Dur bir dakika, şunu bırakıyorum.
Hoş gelmiş.
Bak şunu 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 bir bırakayım. Dur şunu bir bırakıyorum. Bekle dur, geldim. Bekle dur. Dur.
Alıştı yalıya alıştı.
Çatalı da çöpe attım, iyi mi? Dur alacağım onu.
Çok güzelsin, hoş geldin.
Video değil mi?
Evet. <laughs>
Ani bu. Misafir falan.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde Pelin Akil diziye katıldı, Yalı'ya geldi. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için aktarıyorum. Gözde Kansu, Pelin Akil, işte Seyfer'in Yalı Çapkını'nın arkadaşlar Yalı'sında tekne sahnesi çekiliyor. İşte o görüntüleri de sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.